Bir millet düşünün. Yıllarca savaşmış, yorgun, umutsuz ve o milletin içinden bir lider çıkar. Mustafa Kemal Atatürk. O, karanlık günlerde bir ışık yaktı. Samsun'da attığı ilk adımla bir ulusun yeniden doğuşunu başlattı. Savaş meydanlarında sadece düşmanı değil, umutsuzluğu da yendi. Ya istiklal ya ölüm derken kendi hayatını bile gözünü kırpmadan ülkesine adadı. Ama Atatürk'ün mücadelesi savaşla bitmedi. O, barışın, aklın ve bilimin gücüne inandı. Bir ulusu yeniden inşa etti. Eğitimde, hukukta, sanatta, her alanda. Laik, özgür, çağdaş bir Türkiye onun en büyük hayaliydi. Dedi ki, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Atatürk sadece bir lider değil, bir fikir, bir ilham kaynağıydı. Bugün her özgür nefeste, her okulda, her bayrakta onun izi var. Çünkü Atatürk ölmedi. O, bu ülkenin kalbinde yaşamaya devam ediyor. Adı unutulmaz, mirası silinmez. Çünkü o, Türkiye'nin kendisidir. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.